Ekim ayında yollarım PKF ailesiyle birleşti. 2 haftalık oryantasyon eğitimimizden sonra interaktif ve eğitici eğitimler sayesinde mesleğe ilk adımlarımızı atmış olduk.
Ekim ayında PKF İstanbul ailesine denetim asistanı olarak katıldım. İlk 2 haftamız oryantasyon süreciyle geçti. 2 haftalık süreçte bize bir denetçinin uyması gereken etik ilke ve kurallar anlatıldı. Sektör hakkında bilgiler verildi. Benim için oldukça verimli bir süreçti bu ilk 2 hafta.
PKF İstanbul ailesine yeni dahil oluyorum. İlk olarak bir eğitim sürecimiz oldu, oryantasyon sürecimiz oldu. Gayet umduğumdan daha fazla böyle samimi bir ortam vardı. Çok interaktif geçti.
Ekim ayında PKF İstanbul ailesine katıldım. 2 haftada çok güzel oryantasyon süreci geçirdik. PKF İstanbul ailesine teşekkür ederim.
Gerek mesleki gerekse de etik olarak bir bağımsız denetçinin nasıl olması gerektiğiyle ilgili bilgilendirildik.
PKF İstanbul ailesiyle kariyer yolculuğuma devam edeceğim için çok mutluyum.